Merhaba arkadaşlar, ikinci parti videomuza geldik. Şimdi bu aracı ne yaptık? Temizliğini yaptık güzelce silikonla. Tabi kapağı temizliyoruz. Temizlerken engine flush dediğimiz motor iç temizliği. Bakın buraya vurmuş biraz zinciri. Göster şuraya onu. Bak burayı görüyor musun? Burayı vurmuş. Yani bu işi bu temizlikte yapmanız lazım arkadaşlar. Temizleme sistemimiz nasıl? Bir tane balata sprey alıyoruz. Bakın buradan ayarlıyoruz tabi. Şu şekilde bütün pislikleri temizlemek için uzaktan biraz al. Bakın böyle görüyorsunuz. Tertemiz yapıyoruz arkadaşlar. Bakın altı aşağı göster karteli. Karteli göster, bak temizliğini görüyor musun? Böyle buraların pisliğini, eski yağdan eser kalmıyor arkadaşlar. Çünkü burada yaptık. Bakın temizledik. Şimdi aracımızın malzemeleri geldi. Burada yağ pompamız burada arkadaşlar. Bu şekilde komple değişecek. Bunu takacağız. Bunu takılış şekli bu şekilde arkadaşlar. Çünkü biz onun temizliğini yapacağız. Bu şekilde takacağız. Kasnağını burada. Orijinal parça arkadaşlar hepsi. Burada bu dişliği de değiştireceğiz arkadaşlar. Buradaki tüm parçalar zincir değişiminde bir adet bunlar gidiyor. Gergi paleti, zincirimiz, kurma dişimiz arkadaşlar. Kurma dişiyi gösterin bari size nasıl takıldığını. Bunu açıyoruz kutudan. Bakın arkadaşlar, kurma dişimiz orijinal olacak. Komple. Bakın burada GM amblemi olacak. Bu şekilde bakın. Şimdi bunu buraya bu şekilde şurada işaret var. Zaten diğer videoda da gösterdim. Bakın burada da işaret var. Gördün mü? Bunu böyle bu şekilde işarete getirip arkadaşlar elimize tutturuyoruz. Bakın lak diye oturdu yerine. Bakın gördünüz, oturdu. Yani bu dişimizi takarken güzelce tork değerlerinde sıkıp bırakacağız arkadaşlar. Toparlayalım arkadaşlar. Temizliğini yaptık, gördük. Şimdi montaj yapıp yağ pompasını, gergileri takıp bakalım ondan sonra nasıl oluyor. Arkadaşlar selamünaleyküm. Motoru toplarken değerli hocamız, meslek eğitim hocası Abdullah hocamız bize ziyarete geldi. Kendisi her hafta bize bir bardak çayımızı içer.
Bu mesleği öğretecek Türk insanları veya da bu mesleği icra edecek arkadaşları hem eğitmek için hem bizlere eleman ihtiyacımızı gidermek için hocamız her hafta bize uğrar veya da çayımızı içer. Abdullah hocamız hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Hüseyin Ustam.
Buraya bakarız.
Çok çok teşekkürler. Ben de sizi tanımaktan mutluluk duyuyorum. Yaklaşık da 2 senedir tanıyorum. Sizin servise de ara ara geliyorum böyle öğrenci ziyaretleri için.
Evet. Evet.
Sizin çalışmalarınızı da takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Takdir de ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Sağ olun.
Mesleğinize de başarılar diliyorum. Zaten servisinize geldiğim zaman servisteki düzen ve tertibi gördüğüm takdirde diyorum ki inşallah ilerleyen zamanlarda bu tip ustalarımız da bizim öğrencilerimiz arasında çıkar ve bu mesleği ömür boyu yaşatırız.
Evet. İnşallah.
Çünkü bu meslek ölmeyecek bir meslek. Eskiden bizim Sanayi Bakanımızın da bahsetmiş olduğu bir husus vardı. Otomotiv sektörüne biz büyük yatırımlar yapıyoruz. Bu büyük yatırımlarda da Marmara otomotiv sektöründe bir üs olacak. Bu üs için de tabii kalifiye çalışan elemanlar gerekiyor bize.
Evet.
Dolayısıyla bunlar da biz altyapıdan öğrencilerimizi sizlere vermek suretiyle altyapıdan buradan yetiştirmek istiyoruz.
Evet. Evet.
Ve bunlar da sertifikalı, belgeli insanlar olsun.
Evet.
Ayrıca işte haftanın 5 günü de size staja gelerek de burada kalifiye bir şekilde eğitimlerini tamamlasın istiyoruz burada.
Evet. Çok teşekkür ederim Abdullah Hocam.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hocamızın dediği gibi kendi YouTube kanalımız da var hocamızın. Hocam YouTube kanalının ismi neydi?
Motordersi.com YouTube kanalım da var benim.
Evet.
Ben uzun zamandır tabii aslında internette iştigal haldeyim. Yani interneti kesinlikle eğitimin dışında tutmadım.
Aynen.
1998 yılından beri bu işlerle uğraşıyorum. Tabii YouTube sonradan gelen bir video platformu.
Evet, doğrudur. Evet.
Ama bu platformla ilgili videolar, işte YouTube kanalında çeşitli videolar var.
Evet.
Bu videoları da insanlar ilgiyle takip ediyor. Özellikle sizin Nisa Otomotiv'in YouTube kanalında ilgiyle takip ettiklerini görüyorum.
Evet. Evet.
Kendi öğrencilerimde de görüyorum.
Allah razı olsun.
Ayrıca da dediğim gibi YouTube kanalı noktasında da başarılı olmanızı istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü gelecek bir nevi de aslında görsellikte, dijitalde.
Evet.
Dijitale de taşımak lazım.
Evet.
Bazı insanlar belli konularda otomotivle ilgili olsun, arızalarda, arıza tespitlerinde veya ne bileyim yorumlarında bilgiye ihtiyaç duyuyorlar. Bu bilgileri de sizin gibi değerli arkadaşlarımızın YouTube kanallarında alarak hiç değilse sanayide argo tabirle söylüyorum, kazıklanmadan işini bilerek işte ustasını seçerek düzgün iş yaptırmaya çalışıyorlar.
Evet, doğru. Evet. Evet. Aynen.
Bu açıdan da YouTube kanallarının aktif olarak kullanılması tarafındayım da.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Abdullah hocamıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalın linkini aşağı koyacağım. Hocamızı teknik bilgileri veya da böyle motorla ilgili öğrenci arkadaşlarımız Abdullah hocamızı takip etsinler, abone olsunlar. Burada bizim amacımız zaten bilmeyen insanlar, araçla bilgisi olmayan arkadaşlar için burada biz teknik bilgileri gösteriyoruz. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar.
Buradan hocamıza çok teşekkür ederim bize yayına katıldığı için. Var mı bir isteğin hocam?
Ben teşekkür ediyorum Hüseyin Ustam, böyle bir imkan bana sağladığın için. Sağ olasın, var ol. Teşekkürler.
Sağ ol. Arkadaşlar devam edeceğiz. Montaj esnasını göstereceğim. Bakalım neler oluyor. Evet arkadaşlar, aracımızın yağ pompasını taktık. Bakın burada yağ pompası, içini temizledik güzelce. Yağ pompamız burada. Zincir setimizi taktık, kurma dişlisini. Eksantrik dişimiz burada. Bakın bu şekilde montajlarını yaptık. Buradaki işareti de görüyorsunuz. Tam nokta işarete geliyor. Temizliğimizi yaptık. Tertemiz işçiliği var arkadaşlar. Burayı güzelce yıkadıktan sonra montajını yapıyoruz. Şu an üst kapağını falan takacağız. Üst kapağını taktıktan sonra tesisatını toparlayacağız. Manifoldunu temizleyeceğiz. Manifoldu bayağı bir kirli. Manifoldu temizledikten sonra karteli contaya oturduktan sonra volantımızı takacağız ve oturtturacağız yerine arkadaşlar.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, aracımızın motor söküldüğünde her bakımda veya da şu kurumu görüyorsunuz, kurum temizliği yapıyoruz. Şimdi bunu ilaçla temizleyeceğiz. Çünkü bunları temizlemezseniz ne olur? EGR hatası verir. Çünkü dolmuş, bak göster onu. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde bakın buralar tertemiz olacak. Burayı yıkayacağız. Hem manifoldu temizleyeceğiz, hem buralar temizleyeceğiz. Evet. Şuralara bakın. Bakın arkadaşlar, görün. Bakın şuradaki kuruma bakın. Çıkan kuruma. Manifoldda. Şimdi bakın. Şimdi biz bunu ilaçla yıkayacağız arkadaşlar. Bunu motor indirmeden arkadaşlar bunu nasıl temizliyorlar? Vallahi bilemiyorum. Görüyorsun değil mi Onur?
Görüyorum usta.
Şimdi ilaçla bunu temizleyeceğiz. Bunu tertemiz yapacağız. Manifoldumuz tertemiz olacak. Temizliğini yapalım arkadaşlar. Motoru dön göster onu. Motorumuza bakalım arkadaşlar neler toparladık.
Ama Hüseyin Usta ve sanayide olmaz o. Kim yaptıysa o bir de servis onu yazılımı güncellep eski haline
İkitelli. Ha, bak benim yakınlarımda.
Göster Onur, gel bak. Bakın kimyasal ilaçla manifoldun içini nasıl temizliyoruz. Bak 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 bak. Tazikli suyla yıkayacağız. Bak akan yere bak. Göster akan yere. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Manifolddan ne akıyor? Kir akıyor. Getir onu, göster burada. Yani bu biraz 5 dakika duracak. Oraya bak, göster. Evet arkadaşlar bakın akan zife bakın. Bunun temizliğini arkadaşlar her motor indirdiğimizde yapıyoruz. Ekstra bir ücret yazıyoruz buna. Çünkü bununla uğraşacak vaktimiz de yok. Tamam, kapatın. Evet arkadaşlar temizliğini yaptık, yıkadık buraları. Bakın kelebeğimize. Göster onu. Bak görüyor musun içine? İçini yeterli ilaçlarla temizledik. Tertemiz oldu. Şimdi montajını yapacağız. Bakalım bayağı bir kurum temizledik. Aracımızı toparladık arkadaşlar. Dur dur. Değerli takipçilerimiz, aslında bizim bir gruba sponsorluğumuz var. Astra Life grubunda İzmir'de kurulmuştu. Bu grubun admin arkadaşımızın aracı, Ali Bey'in aracı. Burada yöneticiler var. Bizlere tam destek veriyor. Sosyal medyada, Instagram'dan Astra Life'ı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oraya da sponsorluk yapıyoruz arkadaşlar. Burada değerli yöneticimiz, arkadaşımız var. Neydi isim?
Berke.
Berke kardeşimiz ziyaretimize gelmiş. Arkadaşım grubun amacı nedir?
Grubun amacı Astra J'lere yönelik bir grup.
Yanaş. Evet.
Astra J'lerin toplantısını yapıyoruz. İhtiyacı olan her şeye yardımcı oluyoruz.
Peki bu gruplarda neler var? Hangi sponsorluk var?
Mekanik olarak Nisa Oto var.
Aynen Nisa Oto Servis.
Yeni yeni zaten İstanbul'da.
Tamam, başka sponsorlarımız hangileri?
Aktif oluyoruz.
Mayuk Design var Bodykit'te.
Mike Design var Bodykit'te.
Tamam, başka?
İzmir'de ve Adana'da gruplarımız yaygın.
İstanbul genelinde.
İstanbul genelinde başka.
İstanbul genelinde şu anda onlarımız var. Yakın zamanda da daha da fazla arttıracağız.
Evet. Arkadaşlar Instagram'dan Astra Life'ı aktif olduğu için orada Leylaf mı?
J Life. J Life.
Life onu biraz söylemedim, kusura bakmayın. Oradan takip edin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ellerinize sağlık.
Evet arkadaşlar ziyaretimiz bitti. Motora devam ediyoruz. Motorun etrafını dön oğlum.
Onurcuğum. Aleykümselam abi, buyur. İyi abi, buyur abi. Aynen. Merhaba arkadaşlar, aracımızı toparladık. Toplanış şeklini gösterdim size arkadaşlar. Videonun son parti videosu. Aracımızı bitirdik. Marşına biz bastık arkadaşlar. Şimdi bu arabaya neler değişti? Yağ pompası değişti. Yağ pompası zincir kasnağı değişti. Kurma dişlisi değişti. Gergi paleti, esantrik dişlisi. Yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi, klima gazını basacağız. Aracımızı bitirdik. En mutlu ana geldik arkadaşlar. Tabii bizim için en güzel temiz işçilik, temiz teslim etmek, sorunsuz gidip araba sadece yağ bakımına beklemek. Aracımızı testini yapacağız. Tabii ki burada en çok istediğiniz konudan biri. Usta arabanın motorunu üstüne attın. Nasıl orijinalliği bozuldu, nasıl bozulmadı gösterelim. Şimdi aracımızın orijinal şeklinde arkadaşlar toparladık. Bakın burası orijinal şeklinde toplanan yerler. Motor kulağını buradan söküyoruz. Motor tesisatını oradan takıyoruz. Tabi aracımızda Amerikan parkı var. Onunla bizde alakası yok. Aracımızın genel kontrollerini yaptık. Bakın burada hiçbir bozukluk yok. Şimdi marşına basacağız arkadaşlar. Bas. Evet arkadaşlar, aracımızın sesini duyalım arkadaşlar. Hafif gaz ver. Evet arkadaşlar, bir aracımızın daha sonuna geldik. İstop et. Bir daha bas. Aracımız burada kurtarıcıyla gelmişti. Yağ pompasını kırmıştı, kopartmıştı. Ona göre hallettik arkadaşlar. Şimdi sesimiz normal. Araba bir saat rolantide çalışıp kendine gelecek. Ondan sonra daha yeni marşa bastığımız için biraz sesler var. Bunu korkmanıza gerek yok. Sabah ilk marşa bastığınızda bu ses geliyor. Bu sesten korkmanıza gerek yok. Aracımızı yaptık arkadaşlar. Rolanti ayarını yapacağız. Enjektör öğretmesini yapacağız. Bunları orijinal cihazla yapacağız arkadaşlar. Horamını yaptıktan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Bir videonun sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yorum yaparsanız da seviniriz. Kaç para olur derseniz arkadaşlar, bunun maliyeti müşterimiz kendisi aldı. Yaklaşık bir 8000 TL'ye kadar masrafı tuttu arkadaşlar. Çünkü biz müşterimize diyoruz ki git malzemeni al gel, orijinal parçayı takalım. Buradan bize online yedek parça desteklerini verdiği için kendisine çok teşekkür ederim. Her konuda, her parçada Hayrettin Bey bize çok yardımcı oluyor. Online yedek parça sitesi, oradan da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bizim de çoğu sitelerimiz var. Oradan da takip edebilirsiniz.
Bir zaferin daha sonuna geldik. Sesine bakalım arkadaşlar. Bakın maşallah diyelim. Gaz ver. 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 Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.